Muharrem ayındayız. Ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu inne iddete şuhur indallahi isna aşara şehren fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard. Yerleri gökleri yarattığından beri Allahu Teala'nın ayların sayısı on ikidir. Minha arbaatun hurum. Bunlardan dört ay haram aylardır. Yani haram, Muharrem de onlardan birisi. Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Muharrem adı üstünde haram kılınmış, tazim gerektiren, ihtiram gerektiren, ihtirama, hürmete layık bir aydır. İşte zaliket dinül kaymu felâ tazlimu fihinne enfusekum. Bu ayları ganimet bilmek lazım. Bu aylarda yapılan ibadetler kat kat yudaif katlanıyor, kat kat oluyor. Allah-u Teala belli zamanları, belli mekanları kıymetlendirmiştir. İşte zaman olarak da bu aylar haram aylardır, haram zamanlardır. Yani hürmet edilmesi gereken bu aylarda yapılan ibadetler, bu mekanlarda, bu aylarda yapılan ibadetler kat kat oluyor. Günahlar da kat kat oluyor. Allah-u Teala kimi zamanları, kimi mekanları seçmiştir. Bu ayda onlardan biridir. Bu zaman hazine toplama zamanı. Bu zaman ganimet zamanı. Nedir ganimet? Namaz kılmak, zikretmek, ibadet etmek, Kur'an okumak, sohbete gitmek, vaaz etmek, vaaz dinlemek, emri bil maruf ya, hepsi ganimet. Allah'a hamdolsun ki biz oralardayız, o bahçelerdeyiz. O bahçelerin bülbülü olmuşuz. Rabbimize nihayet hamdü senalar olsun. Nefse uyma. Nefse uyanlar burnu pislikten çıkmadı. Hani diyor ya, İzâ kânet delilü gurabu kavmin seyetihim ilel ardil ciyaf. Bir kavmin, bir topluluğun önderi, delili karga olursa burnu pislikten çıkmaz, onu çöplüğe götürür, onu pisliğe götürür. Eğer nefsini rehber alırsan, nefsin peşinde gidersen isyandan, fesattan, günahtan kurtaramazsın kendini. Gel uyma nefse. Nefse nasıl uymayacağız? Nefse uymamak sünnete yapışmakla. Temessük eyle sünnete gidelim, cemali ba kemal seyredelim. Sünnete uyalım, sünnete yapışalım. Sünnete yapışanlar kurtuldu. Sünneti tutanlar kibriti ahmer tutar gibi altın oldu, mücevher oldu, kıymetlendi. Kim sünneti tuttu? Kıymetlendi, izzetlendi, şereflendi. Allah-u Teala Sünnete yapışan, nefse uymayan, bu zamanı fevtetmeyen, elden kaçırmayan, ibadet taatla ömrünü geçiren kullarından eylesin. İnnet dine bedea gariben seyaudu kema bede'e. Hadis-i şerifte buyurdu. Din garip olarak başlayacak, garip olmaya dönecek. Fetuba lil guraba. Gariplere müjdeler olsun. Meyhaneler, kahvehaneler, kumarhaneler, raks yerleri, içki yerleri, isyan yerleri, top, top yerleri, dans yerleri. Evet, futbol sahaları dolmuş, gazinolar dolmuş, her taraf dolmuş, camiler, mescitler, ibadethaneler boş. Az var, garip kalmış. Garip kaldı, kemal ehli bu an bil. Garip kaldı, az kaldılar. Garip, kenarda köşede ama ama fetuba lil guraba. Allah-u Teala şu anda bu mübarek gecede, bu mübarek ayda, Muharrem ayındayız, Aşura gecesindeyiz. Kahvelerde, kumarhanelerde, içki yerlerinde, fuhuş yerlerinde, yanlış yerlerde, isyan yerlerinde olan kardeşlerimiz de oradan hayırla kurtarsın. Onlara da tövbeyi nasuh nasip etsin. Tez zamanda Allah'a itaate, kulluğa, islaha, salaha koşmayı onlara da nasip eylesin. Bizleri de dininden, imandan, İslam'dan, Kur'an'dan, yolundan ayırmasın inşallah Rahman.